Konuşulanları anlıyorum ama bir türlü konuşamıyorum, iletişim kuramıyorum diye İsveççe videolarımı izleyen bir takipçim yazmış bana. Arkadaşlar, dil öğrenenlerin ortak önerdiği bir taktik var. KOKO taktiği. Yani birinci K'nun açılımı korkusuz olacağız. Cesur olun, ön yargılardan kurtulun. Mükemmel konuşamıyorsam hiç konuşamayacağım ön yargısını bırakın. Hata yapmaktan çekinmeyin. İkincisi konuş. Yani tarzanca da olsa mutlaka konuşun. İletişim kuracağınız insanlar olsun. Mutlaka iletişim kurun. Eksik olsun, yanlış olsun, karşı taraf sizi eksik anlasın, yanlış anlasın ama zihninizdeki tüm cümleleri, zihninizdeki tüm kelimeleri kullanarak konuşun. KOKO taktiğini uygulayın.